Zorluklara göğüs gererek çalışmıştır. Bu çalışma ve heyecanı bizim ilhamımız ve yolumuz. Diyor ki, yönlendirilen, karar alma yetisi elinden alınan bir gençlik yerine kendini geçmişinden alan ve geleceğe umutla bakan bir nesil. Büyük ustamızın dediği gibi durmak yok, yola devam.
Danışma Meclisi toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Akabinde kadın kolları ve gençlik kolları kongrelerimiz icra edildi. Bizler yine yürütme kurulu üyelerini oluşturduk. Yürütme kurulundaki üyesi arkadaşlarımız kendi birimleriyle ilgili çalışmalarını tamamladılar ve tamamlamak üzeredirler.
Karşıyaka Mahallesi, İmam Bakır Mahallesi ve İpekyol Mahallesi.
Hibe etti. Suruç ilçesine yerleşen Suriyeli mültecilerin kamplardaki temizlik ihtiyaçları
Bizim belediye olarak bize düşen düşmeyen bütün vazifelerde gönülden birlikteliğimiz var. Teşkilatlarımızla gönülden birlikteliğimiz var. Kadın kollarımızla gönülden birlikteliğimiz var. Gençlik kollarımızla gönülden birlikteliğimiz var. Belediyeler olarak kendi aramızda demin de slaytta da sundular ama ben bir kez de lisanen tekrarlamak istiyorum. Gönlümüzde sınır yok. O bakımdan paylaşımdan yanayız. Biz şu anda Akçakale Belediyesi'nin ve Hilvan Belediyesi'nin iş makineleri bizde yol yapım çalışmalarında Fen İşleri Müdürlüğümüzün emrinde çalışıyor. Kendilerine buradan Akçakale ve Hilvan Belediye Başkanımıza ve başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bu tip paylaşımlarda şimdiden bize destek olan, geçmişte destek olmuş olan bütün belediye başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Kamuda paylaşımdan yanayız. Haliliye Belediyesi'nden bir şey verirken babamın malını vermiyorum. Kamunun malını veriyorum. Haliliye Belediyesi'ne bir ihtiyaç temin ederken de evladıma miras bırakmıyorum. Kamunun malını kamunun hizmetinde kullanıyoruz. O paylaşım duygumuz inşallah çok yakın gelecekte bizzat sahada bütün belediyelerimizde bir fiil yardımlaşmaya dönüşecektir. Kalkınmanın bir ekonomik kalkınma vardır, bir de kültürel kalkınma vardır. Biz kültürel kalkınma kısmında belediyeler olarak görev almak istiyoruz.
Bütün semtlerimizde, bütün kenar semtlerimizde bilgi evleri oluşturuyoruz. İnşallah bu hizmetleri Cenab-ı Hak bizlere nasip eyleyecektir. Bu kültürel kalkınmada bir de ayrıca ekonomik kalkınmada, kültürel kalkınmada Haliliye'nin ve Urfa'nın bütün tarihi, kültürel değerlerine sahip çıkacağız, tanıyacağız, tanıtacağız. Yaşanması mümkün olmayan ananelerimizi de kayıt altına alacağız. O bakımdan ikinci hedefimiz turizmde Şanlıurfa'nın ve Haliliye'nin tanıtımı. Bu hususta da gerekli çalışmaları yapıyoruz.